Sahte dokuz, rakip savunma oyuncularından uzaklaşarak derine gelen forvet oyuncusudur. Genellikle merkezi kalabalıklaştırıp rakip stoperlerden uzaklaşmayı amaçlasa da esas hedef rakip savunma oyuncularının adam paylaşımını zorlaştırmak ve onları pozisyonlarının dışına çekmektir. Gelin sahte dokuzun tarihçesini ve kullanım amaçlarını detaylıca inceleyelim. Sahte dokuzun tarihçesi. Sahte dokuz dendiğinde ilk olarak akla modern futbolda Guardiola'nın Messi'yi kullanış biçimi gelse de tarihçesi bir hayli geçmişe dayanır. İlk olarak bin sekiz yüz doksanlarda Brezilyalı Corinthians takımının sahte dokuzu kanat oyuncularını pozisyona sokmak için kullandığı düşünülür. Ancak kayıtlara baktığımızda bu durumla ilgili resmi bir belge bulmak pek de kolay değil. Daha önce birçok kez taktik videolarımızda bahsettiğim gibi bin dokuz yüz yirmilerdeki efsane River Plate takımı, otuzlardaki Avusturya milli takımı ve ellilerdeki Macaristan milli takımının da sahte dokuzu kullandığı bilinir. O dönemde sahte dokuz rolündeki oyuncu conductor yani orkestra şefi ismini alıyordu. Genellikle kullanılan beşli hücum oyuncusu grubunun en ortasındaki isim, örnek vermek gerekirse Avusturya'nın harika takımından Matthias Sindelar, hareket becerisi ve toplu oyundaki zekasıyla geriye gelerek bağlantı oyununa destek oluyordu. Macaristan'ın altın takımında ise teknik adam Gustav Sebes, Hidegkuti'yi o dönemin meşhur W M dizilişine karşı sahte dokuz olarak kullanıyordu. Macarlar üç iki beş şeklinde dizilip Hidegkuti'yi orta sahaya doğru çekerek yarım alan bölgelerindeki Puskás ve Kocsis'i ileriye gönderiyordu. Hatta yüzyılın maçı olarak nitelendirilen Wembley'deki altı üçlük İngiltere-Macaristan maçından sonra İngiliz savunmacı Harry Johnston, Hidegkuti'ye karşı nasıl savunma yapacağına dair bir fikri olmadığını bile itiraf etmişti. Çünkü Johnston Hidegkuti'yi takip etmek için ileri çıkarsa arkasına Puskás kaçıyordu, geride beklerse Hidegkuti'ye orta alanda rahatça topla buluşması için büyük bir alan bırakıyordu. Bu da oyun kurucu özelliği olan sahte dokuzun oldukça işine geliyordu. yetmişlere gelindiğinde Rinus Michels ile total futbolun zirveye çıkmasında Johan Cruyff'a biçilen sahte dokuz rolü çok önemliydi. Ancak o dönemki takımda neredeyse herkes her yerde oynayabiliyor ve pozisyonlar sık sık değişiyordu. O dönemki taktik analize çok fazla girmeyeceğim çünkü total futbol videomu izleyerek daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Daha modern günlere geldiğimizde ise Cruyff'un bu kez hoca olduğu dönemde, Barcelona döneminde Laudrup'u kullanması, Spalletti'nin bir dönem Roma'da Totti'yi önünde bir santrafor olmadan bir on numara gibi kullanması örnekleri verilebilir. Totti ile Roma dört bir dört bir gibi dizilse de aslında santraforsuz dört bir beş oyunu oynuyordu. Bu sayede topa rahatça sahip olan takımın hem en büyük yaratıcısı hem de en golcü oyuncusu Totti olmuştu. O dönem tabii ki unutulmaz altın ayakkabısını da kazanarak büyük bir başarıya imza atmıştı. Ve gelelim herkesin beklediği kısım Guardiola'nın Barcelona'sına. Başarılarından bu videoda çok bahsetmeye gerek yok. Tiki Taka'yı daha detaylı olarak dinlemek için yine yukarıdaki karttan Tiki Taka videosunu izleyebilirsiniz. Bu videoda sadece sahte dokuz kısmına değineceğiz. iki Mayıs iki bin dokuz. Messi herkesin bildiği gibi merkeze yanaşıp oyun kurmayı seven bir sağ kanat oyuncusuydu.
Ancak o gün maçın dokuzuncu dakikasında Guardiola kenardan bir işaret verdi ve ev sahibini şaşırtacak, hatta dağıtacak o hamle yapıldı. Messi ortaya, Eto'o sağ kanada geçti. Messi'nin orta sahaya yaklaşarak oynaması orta sahada dörde üçlük bir sayısal üstünlük sağlarken Eto'o ve Henry gibi tehlikeli hücumculara alan açtı. Örneğin bu görüntüde Pepe'nin Messi'yi adam adama savunurken o dönem sağ bek oynayan Ramos'un Henry'yi takip edemediğini görüyorsunuz. Bu ve bunun gibi birçok sahne gördük o maçta. Günün sonunda bu efsane maçta ne mi oldu dersiniz? Barcelona ezeli rakibini Real Madrid'i deplasmanda altı iki yendi. iki bin on bir yılına geldiğimizde ise kanat forvetleri beslemek yerine santrafor görünümlü Messi'yi sağ yarım alana, Iniesta'yı orta sahadan sol yarım alana sokup ileri ucu boş bırakarak daha farklı bir sistemle yine harika bir sonuca ulaşmıştı Guardiola. Böylece hem sağdan David Villa hem de ortadan Don Andres stoperlerin arasına sarkabiliyordu. Zaten muazzam pas ayakları da olunca savunmanın arkasına sarkan biri anında gol tehlikesi demek olabiliyordu. iki bin on iki yılında ise milli takımlar düzeyinde bir taktik harika görmüştük. Villa'nın sakatlığı ve Torres'in formsuzluğu üzerine Cesc Fabregas İspanyolların santrafor kıtlığını sahte dokuzda harikalar yaratarak gidermişti. Iniesta solda, David Silva sağdaydı. Yani tüm oyuncuların özelliklerine baktığımızda aslında altı tane orta saha özellikli oyuncu vardı ileri bölgede. dört altı sıfıra yakın bir şekilde oynayan kırmızıların oyun genişliği kanat bekleri Alba ve Arbeloa ile sağlanıyor. Fabregas'ın orta alanda bir sahte dokuz gibi farklı farklı koşular atması diğer hücum oyuncularına alan açıyordu. Dörtlü savunmada iki bek gidince savunma ne yapıyor diye merak ediyorsanız takım zaten çift çapa Alonso ve Busquets ile oynuyordu. Bu sayede Euro iki bin yirmide rakipsiz bir şekilde finale kadar gelen İspanya İtalya'yı dört sıfırla geçmişti. Ve gelelim modern futbolun son dönem moda olan sahte dokuzuna. Firmino'dan bahsediyorum tabii ki. Klopp'un prese dayalı oyununu herkes biliyor. Ancak özellikle Coutinho'nun ayrılışı sonrası dört üç üçe geçen hoca sahte dokuz olarak Firmino'ya hem bir on numara gibi oyun kurdurdu hem de oyuncunun defans özelliğini çok iyi kullanarak ona öndeki presi yönetme görevini verdi. Firmino'nun müthiş dayanıklılığı ve yıldırıcı presiyle Liverpool baskıdan çıkmanın en zor olduğu takımlardan biri haline geldi. Firmino'nun derine gelmesi yine ortada alan yaratırken iki kanat forveti Salah ve Mane tehlike bölgesine rahatça geçebildi. Kısacası dört üç üç görünümlü baklava dört dört ikiye ulaşıldı. Yine İspanya'da olduğu gibi iki muazzam kanat beki de ileri çıkarak takıma bir genişlik kazandırmış oldu. Ancak özellikle vurgulamam gerekiyor ki Firmino'nun diğer sahte dokuzlardan en büyük farkı müthiş savunma becerisi bana kalırsa. O zaman buradan sahte dokuzun görevlerine, faydalarına ve zararlarına gelelim. Sahte dokuzun oyuna etkisine geçmeden önce bu videonun burasına kadar gelip bilgileri doyurucu bulduysanız beğeni butonuna basarak destek olabilirsiniz. Teşekkürler.
Sahte dokuzun oyuna etkisi. Bu kısmı dörde ayıracağız. Sahte dokuzun top takımındayken görevleri, top rakipteyken görevleri, avantajları ve dezavantajları olmak üzere. Sonrasında siz ideal takımınızda bir sahte dokuz kullanıp kullanmayacağınızın kararını verirsiniz. Top sahte dokuzun takımındayken oyuncunun en önemli görevi rakip stoperlerden doğru zamanda uzaklaşarak hatlar arasında bir bağlantı oluşturmaktır. Bu sayede rakip savunmacılar ve orta saha oyuncuları kimin bu oyuncuyu tutacağına karar verene kadar sahte dokuz oradaki kargaşadan yararlanabilir. En iyi sahte dokuzlar oyun içi farkındalık ve çevre kontrolüne sahip olanlardır. Böylece baskının nereden geleceğini sezerek ona göre hareket ederler. Ayrıca bir on numara gibi iyi bir dribbling, pas ve dönüş özelliklerine sahip olmaları gerekir. Genellikle derine gelip oyun kurulumuna yardımcı oldukları için bitirme anında da doğru zamanlamayla ceza sahası içine doğru koşu atmaları önem taşır. Top rakipteyken ise ana görevleri bir orta saha oyuncusu gibi karşı prese katılmaları ve orta sahada kişi sayısını arttırmalarıdır. Genellikle en önde konumlanarak karşı presi yönetir ve ayağı kötü oyuncuya hata yaptırmak için yönlendirmeli baskı uygularlar. Gelelim sahte dokuzun yararlarına ve zararlarına. Rakiplerin arka hattında boşluklar yaratmayı sağlarlar. Rakip stoper baskı yaptığında arkada kanat oyuncuları için alan açılmış olur. Hiçbir defans oyuncusu baskı yapmazsa rahatça dolaşabilirler. Bunu engellemek için bir defansif orta saha oyuncusu sahte dokuzu takip edebilir. Ancak bu durumda başka bir orta saha oyuncusu o bölgeye geçerek yine sahte dokuzun kullanmaya çalıştığı alanı kullanabilir. Baskı altında topla rahat oynama özelliği olmadan bir işe yaramaz. Sahte dokuzlar sürekli savunma ya da orta saha oyuncusu tarafından takip edileceği için baskı altında topla rahat olmalıdırlar. Takım sürekli orta açarak etkili olamaz. Sahte dokuz sürekli orta sahaya geleceği için ceza sahası içinde sayısal eksiklik olur ve orta ile gol bulmak zorlaşır. Rakip takım üçlü savunma tercih ederse etkili olamaz. Rakip takım üç stoperle oynadığı zaman stoperlerden biri oyuncuyu takip etse bile geride iki stoper rahatça alanlara kaçmaya çalışan diğer hücumcuları durdurabilir. Tarihçe kısmında birçok sahte dokuzdan bahsetsem de günümüzde bile hala onlarca başarılı sahte dokuz var. Siz de aklınıza gelen sahte dokuzları ve onların farklı özelliklerini yorumlara yazarak belki de ileride yapacağımız en iyi on sahte dokuz videosuna katkıda bulunabilirsiniz. Bu videodan keyif aldıysanız beğeni atıp ekranda gördüğünüz playlist'e tıklayarak diğer taktik videolarına göz atabilirsiniz. Akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın.